Cemalbey Deresi'nin kesit yetersizliğinden dolayı taşkınlara sebep oluyordu. Sahille Marmara hattı arasındaki 700 metrelik kısmı kesit yenileyerek taşkınlara engel olmak istiyoruz.
Yapılan çalışmalarla dere kesiti genişletilerek yağmurlu havalarda oluşan su taşkınlarının önüne geçilecek. Ayrıca atık su ve yağmur suyu hatları birbirlerinden ayrıştırılacak.
Mevcut kesit yaklaşık olarak 3 metrekareydi. Bunu 12 metrekare ile değiştiriyoruz. Yeni prekaslarımızı döşedik ve kritik nokta olan sahil yolunu geçmiş olduk. Ayrıca bu çalışmada Feyzi Çakmak, Şair Nedim ve Ardıç sokaklarına da ve özellikle Maltepe Stadı çevresindeki su baskınlarına neden olan bölgeyi, ki çukur bir bölge, bu bölgeyi de yapmak istiyoruz. Bu amaçla da o bölgede yaklaşık olarak 600 metrelik 2x1 2 metrekarelik bir kesitle prekas yapıyla toplamak istiyoruz. Bu işin sonunda özellikle yağmur sularının denize rahat ulaşmasını sağlayacağız. Ayrıca atık su yağmur suyu ayrımını gerçekleştireceğiz. Atık suları da Kadıköy atık su arıtma tesisine ulaştırmış olacağız.
16 milyon için çalışıyoruz.